Yeni bir ev projesine başladık. Ee, böyle değişik bir şey yapacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Bittiğinde nasıl bir şey olacak? Hoş bir şey yapmayı planlıyorum. Ee, bakalım beğenecek misiniz? Önemli olan o. Bittiğinde nasıl bir şey olacak? Çatısı. Havuzuna kadar yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir miktar gösterebilirim. Sayarak siz de kendiniz yapabilirsiniz. Henüz hızlandırmayı bilmiyorum. O yüzden böyle yavaş çekimde, normal çekimde yani gösterebiliyorum. Bunları da öğrenince belki daha farklı çekim teknikleriyle güzel şeyler de yapabiliriz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Like atarsanız teşekkür ederim. Görüşürüz.